बहती हवा सा था वो, उड़ती पतंग सा था वो।
Merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bir İstanbul Kıyamet Vakti Rehberi bölümüne daha hoş geldiniz. Ve bölüm 9'da olmamız lazım. Bugün ne yapacağız? Antrepo görevlerini yapacağız. Ama sadece bir tanesini yapacağız. Çünkü ben demin videodayım zannettim kendimi ve değilmişim. Üzdü cidden. Ben videoyu başlattım zannetmişim. Başlatmamışım. Durdurmak için de bir daha başlat düğmesine tıklamışım falan böyle. Uzun uzun hikayeler olmuş. O yüzden sadece bugün size şey gösterebileceğim. Avcı cin görevini göstereceğim. Bekçi cini demin videoda yaptım. Evet, avlanan avcılar. Tıkladık. Diyor ki 30 dakika içinde antrepoda 10 adet avcı cin öldürün. Bu da tüf tüf cin gibi yine sınırlı. Dakikası sınırlı yani. 30 dakikada yapamazsanız yine iptal olacak. Diğer görevlerden birkaç tanesi gibi sadece. Evet ve 60 FPS'de adam gibi bir oyun oynayabiliyoruz sonunda yani. Ama kapıya takıldık yani. Arada bir metre var. Kapıya takılıyorsun arkadaş. Yok böyle şey ya. Şimdi ne yapalım? Gidelim antrepomuza. Girişimizi yapalım. Evet, antrepo girişimiz burası. Şu gördüğünüz yerler antrepo. Ve geçen bölümlerde şey demişim, kızıl kum demişim kızgın kumu keserken. Yanlış söylemişim arkadaşlar. O kızgın kum olacak. İşte öyle bazen oluyor arada. Örste olalım azıcık bir şey böyle. Ucundan ucundan. Evet, avcı cinimizi gördüm orada. Onu bir keselim. Hop. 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 Ölmesek iyi. Ölmesek iyi. Sikmeseler bari. Aa, evet. 10'da 1. FPS'miz 30'lara indiğine. Çıkar şimdi yine 60'a. Niye bekçiyi çağırdın ya? Allah Allah. O ekran koptu. Avcı olması lazım. Hı. Avcıya bir tecavüz edelim şurada. Kuytu köşede.
Evet, birazcık oturalım. Ardından şu arkadaki avcıya da gideceğim. Dı dı dı. Ben şöyle düşünmeye başladım. Böyle bir 20. bölümde falan böyle bir 49 oluruz diye düşünüyorum ben. Ama belki 35'e de sarkabilir. Yani 15 bölüm fark var artık. Nasıl bir düşünce yapım varsa. Her neyse işte olacak bir şekilde. Benim 49 level'larım var fakat onlarla oynamak istemiyorum. Sizinle beraber kasmak istiyorum. Nedeni işte psikopatlık yani. Çar olsun, bulunsun elimizde. Belki arada böyle kasma videoları çok sıkarsa böyle bir Kenan kesimi vesaire şeyler yapabilirim. Ama benim 49 level'larım kuklacıda olduğu için birazcık şey olacak böyle. Sunucu değişikliği diyelim ona. Ama ne fark eder, zaten siz sadece sığınakların içini göreceksiniz. Bu arada sığınaklara girince böyle tüm sığınağı çekmeyeceğim tabii ki de. Öyle çekersem kimse izlemez. Ayrıca sıkıcı olur video. Kimsenin izlemesini geçin zaten. O yüzden sadece 2-3 grup fare adam kesimini göstereceğim. Ardından düşünen adam kesimini göstereceğim. Ardından Kenan'ı göstereceğim. Yani videoyu kesip kesip tekrar başlayacağım. Bir de Kenan kesimini göstereceğim işte. Yani siz de sıkılmayacaksınız. Hem arada böyle de bir değişiklik olmuş olacak. Hep kasma videosu da sıkar çünkü yani bir zaman sonra. Böyle azıcık ondan azıcık ondan birleştireceğiz olayı. Bir de Minecraft çekmeyi planlıyorum zaten. Ama bilgisayarım izin vermiyor bana. Neden izin vermiyor? Çünkü öyle bir FPS düşüyor ki Minecraft çekerken. Yani bırak oynama diyesim geliyor. Çok kasıyor çünkü. Minecraft da öyle kasan bir oyun değil aslında. Videoda değilken kasmıyor ama videodayken çok ilginç bir şekilde FPS'ler sıfıra kadar indi oluyor yani. O yüzden Tekkit serisi çekmiştim. Böyle bir Minecraft Tekkit Launcher göstermiştim. Oradan serisini çekmiştim bunun. Yaklaşık böyle bir kaç bölümde o ya? O bir daha vuruş öldük.
Böyle bir 5 bölüm falan çektim onu. 20'şer dakikalık. Yani ben videoyu çekerken kasmıyor bazen. Ama videoda kasıyor olarak gösteriyor. Donuk donuk çıkıyor falan böyle. O yüzden bilgisayarım ekran kartından mıdır sorun, video çektiğim programda mıdır bilmiyorum. Ona da bir göz atacağım. Ve ben videolar hakkında hiçbir şey bilmediğim için video hızlandırmayı falan filanı onları da öğrenmem gerekiyor. Çünkü önemli bir konu onlarda. Mesela ben kasılmamı çekerim ama hızlandırarak koyarım videoya. Vesaire gibi şeyler yapabilirim. Hem öyle daha mantıklı olur. Yani işte onları da öğrenmem lazım. Eğer aranızdan birisi video hızlandırmayı falan biliyorsa, onu hangi programla yapabilirim falan biliyorsa yorumlarda veya özel mesaj olarak atabilirse sevinirim. Çünkü hiçbir bilgim yok ona dair. Şu görevi de bitirelim. Ne şeymiş arkadaş, bir ölmedi yahu. Son zaten bu. Ha, geliyor. Ölmeyek de. Tamamdır, görevimiz bitti. Ben şimdi bunu teslim edeceğim. Sonra tekrar videoyu durduracağım ben. Kasılacağım. Ardından tekrar videoyu açacağım. Ve kırmızı örümceği yaparım herhalde, bilmiyorum zamanımız kaldıysa. Kalmadıysa bile yani. Bir de çünkü bir günde böyle 3-4 video çekince dördüncüsü gelmiyor yani, en fazla 3 video. Çünkü eğlenerek çekmiyorum onu. Eğlenerek oynamıyorum. Ben eğlenerek oynamazsam siz de eğlenerek izlemezsiniz. Yani düşünsenize, şöyle anlatıyorum hani. İşte bunlar da böyle, işte bu işe yarıyor. Yani gibi anlatırsam kimse eğlenmez, siz de eğlenmezsiniz, ben de eğlenmem. O yüzden yani ben istesem şimdi günde 20 video da çekerim. 20'sini de yüklerim zamanım olursa ama eğlenceli olmaz. Yani videonun gelmesinin bir anlamı kalmaz. Mesela bizi takip eden birisi varsa, aa video koymuş hadi izleyeyim demez yani, her gün video geldiği için. Yani izleyenin de zamanı olmaz onu izlemeye. Aa bugün video gelmiş hadi izleyelim dersiniz değil mi? Ama adam alıştığı için her gün 4-5 video koysam kim izleyecek ki? Biraz böyle özettireceksin kendini. <laughs> Tabi öyle takip eden var mı şu an bilmiyorum. Evet, ben burada videoyu durdurayım. Gördüğünüz gibi XP'miz 64 oldu. Kasayım. Videonun kaç dakika olduğuna bakayım. Ona göre kırmızı örümcekte kızıl örümcek görevini de yapalım. Durduruyorum. Zaten sizin için bir şey fark etmeyecek de. Evet, merhaba arkadaşlar. Şuna karar verdim. Bu video böyle bir 10 dakika olsun. Bir dahaki bölümde yaparız o kızıl örümcek olayını falan. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. İleriki bölümlerimizde de tekrar bu Camtasia'nın özelliği olan Facecam'i kullanmak istiyorum. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.